Demirperde yıkıldı, seyahat imkanları doğdu ve Orta Asya'daki, Kafkasya'daki kardeşlerimizle görüşmemiz mümkün oldu, ziyaretler mümkün oldu ve herkesin ağzında 21. yüzyıl Türklerin yüzyılı olacak efendim temennisi duyulmaya başlandı, gazetelerde yazılmaya başlandı. Fevkalade heyecanlıydık. Biz de o heyecanla 2 sene önce Özbekistan'a kadar gittik. 60-70 kişilik bir grupla Buhara'mızı, Semerkant'ımızı gördük, Taşkent'imizi gördük, Bakümüz'ü gördük, sahabe kabirlerini ziyaret ettik, oradaki kardeşleri tanıdık, onları davet ettik, onların çocuklarını davet ettik ülkemize. Her şey tatlı tatlı gidiyordu, kaymaklı kadayıf gibi. Efendim, fakat yavaş yavaş Orhan Veli gibi taşın sert olduğunu fark etmeye başladık. Suyun insanı boğduğunu, ateşin yaktığını keşfetmeye başladık. Hayallerimizdeki dünya ile karşımızdaki dünya arasında Eyne'sserâ mine'ssüreyyâ, nerede gökteki Süreyya yıldızı, nerede yeryüzü, mesafe ne kadar uzak, çok büyük farklar olduğunu gördük. Teknolojik üstünlüğünden, fazilet bakımından da üstün olduğuna bayağı kanmaya, inanmaya başladığımız Batı'nın hiç de öyle olmadığını efendim keşfettik. Tabii bu iyimserlik Müslümanların hepsinde var galiba. Bizim Bosna Hersek'teki kardeşlerimizde de vardı bu iyimserlik. Onlar da Yugoslavya madem yıkılıyor, biz de bir Müslüman cumhuriyeti kuralım dediler. Biz de onu istedik tabii. Avrupa'nın göbeğinde anlı şanlı bir İslam Cumhuriyeti, Müslümanlardan ibaret bir devlet olması bize çok tatlı göründü. Fakat sonradan baktık ki işler bizim düşündüğümüz gibi devam etmiyor. Bosna Hersek olayı bizim müthiş bir şekilde dehşetler içinde şoka düşmemize sebep oldu. Korkunç bir şok ile karşı karşıya kaldık ve pespembe hayallerimiz kapkara karardı ve camdan inşa edilmiş olan hayali saraylarımız şangır şungur kırıldı.
Baktık ki işin arkasında kilise var. Baktık ki işin arkasında Slav milliyetçiliği var. Baktık ki işin arkasında Rusya var, Amerika var, Almanya var, Fransa var, İngiltere var. Ya hani bunlar bizim eskiden beri dostlarımızdı. İşte belli ittifakların içinde beraber efendim el ele, kol kola, yan yana, yanak yana resimler çektiriyorduk.